Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Sevgili kardeşlerim. Yani Allahu Teala'nın lütfuyla, onun yardımıyla geçen yaptığımız bir video elhamdülillah milyonlara ulaştı yani. Şu an 1 milyon küsur izlenmesi oldu. Kabirlerle alakalı bir ders yapmaya çalışmıştım. Tabi orada birçok yorum gördüm. Arkadaşlar birçok kişi bana özelden de mesaj attı. Yani hocam kendi itikadınızı ortaya koyun diye. Ben dedim ki kendi itikadımı ve ehli sünnetin itikadını ortaya koymak için böyle kısa bir ders yaptım. İnşallah dinlersek büyük fayda olur kardeşlerim. Bakın birincisi davetimizin ya da bizim itikadımızın başlangıcı şöyle kardeşlerim. Rabbimiz Cin suresi 20. ayette buyuruyor ki Kul innama ed'u rabbi ve la uşriku bihi ahada. De ki o benim Rabbimdir. Ben ancak ona ibadet ederim. Ancak ona dua ederim. Ve ben ona hiçbir şeyde şirk koşmam. Ya da hiç kimseyi ben Allah'a şirk koşmam. Hiç kimse Allah'a şirk koşmam. Ne sevgide Allah'a şirk koşarım. Ne dara düştüğüm zaman bazı cahillerin yaptığı gibi ölmüş insanları yardıma çağırırım. Çünkü ben bilirim ki bir insan vefat ettiği zaman artık o yeryüzünde yaşayan insanlara onun hiçbir faydası ve hiçbir zararı olmaz. Tam tersi benim ölmüş insanlara yaptığım dualar fayda verir. Ya da bazı cahillerin yaptığı gibi, Mekke müşriklerin yaptığı gibi Allah'la aralarına bir aracı koydular. Dediler ki bunlar bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye biz bunlara tapıyoruz, ibadet ediyoruz. Biz Allah'la aramıza hiçbir aracı koymayız. O da şundan dolayı. Çünkü Bakara suresinde Rabbimiz buyurdu ki ve başka birçok ayet-i kerimede dua ettiğiniz zaman ben dualarınıza icabet ederim. Ve ben size şah damarınızdan daha yakınım Rabbimiz buyurdu. Bu birincisi kardeşlerim. İmanımıza hiçbir şirk bulaştırmayız. Ne sevgide, ne korkuda, ne Allah'tan başkalarına yardım istemede, ibadet anlamında, ne dua etmede. İkincisi kardeşlerim, günde 40 defa Fatiha'da biz Allah'a bir söz veriyoruz. Yalnız sana ibadet ederiz. İbadetlerimizi de biz Allah'a halis kılarız kardeşlerim. Hem Allah'a hem de başkalarına ibadet yapmayız. Rabbimizin razı olduğu, onun sevdiği bütün ibadetleri ancak onun için yaparız. Ve üçüncüsü, ben bir tekfirci değilim kardeşlerim. Tekfir işi benim en uzak olduğum konulardan biridir. Çünkü ben bilirim ki bu tekfir işi büyük alimlerin, ilimde derinleşmiş olan insanlardır. Herkese verilmiş bir hak değildir bu tekfir işi. Allah ve Resulünün hakkıdır bu tekfir işi. Tabi Kur'an'da Allah'ın tekfir ettiği insanları biz de tekfir edeceğiz. Etmemiz de lazım. Yahudiler gibi, Hristiyanlar gibi, müşrikler gibi. Ama genel anlamda kardeşlerim ben bu konuda dilimi tutmaya çalışırım. Bir insan ne kadar günahkar olsa da ben onu bir müşteri gibi görürüm, onu kazanmaya çalışırım. Ve sonra kardeşlerim hiçbir tarikatla, hatta bugünümüzde birçok Türkiye'de tarikat var. Kendilerine ehli sünnet demelerine rağmen, hatta ehli sünnetin kaleleri demelerine rağmen yüzlerce hurafeleri var. Yüzlerce bid'atleri var. Birçok şirk ameli işliyorlar. Biz onlardan da beriyiz kardeşlerim. O bid'at amellerinden, o bid'atçilerden de beriyiz ve ben kendime sadece İslam'ın bir ferdi olarak bakarım kardeşlerim. Rabbimiz kitabına buyurdu ki ancak Müslüman olarak can verin. Müslümanlar da sünnet üzere yaşamaya çalışan inşallah kardeşlerim. Ve hiçbir insanı kendime davet etmem.
Bir partiye davet etmem. Ya da bir körü körüne bir yerlere abone kazandırmak için yarışmam kardeşlerim. Yusuf suresi 108. ayet-i kerimede geçtiği gibi Rabbimiz buyuruyor ki kul hazi sebili ad'u ilallah ala basiretin ene ve men ittebaani. De ki bu benim yolumdur. Ben insanları hikmetle ve basiretle Allah'a davet ederim ve bana tabi olanlar da böyleyiz. Rabbimiz böyle dememizi istiyor. Biz de elimizden geldiği kadar kardeşlerim insanları Resulullah'ın tertemiz, sahih olan sözlerine yönlendiririz insanları. Bir yerlere insanları dinimizi anlatırken rüyalarla anlatmayız. Uyduruk hikayelerle anlatmayız. Menkıbelerle anlatmayız. İnsanlara ucuz bir cennet vaat etmeyiz kardeşlerim. Birilerinin dediği gibi kıyamet günü şu tarikatın şu kolundanım deseniz sizi kestirmeden cennete koyacaklar. Biz bu hikayelere, bu masallara da asla kalmayız kardeşlerim. Ve sonra bizim davetimiz kardeşlerim insanları sadece Allah'a davet etmek. Allah'ın emirlerine insanları davet etmek. Ve başka bir tanesi kardeşim, yeryüzünde Allah'a şirk koşmayan her tevhid ehli Müslümanı ben kendime kardeş bilirim. Ve onların ayıplarını televizyonlara ya da kendi YouTube kanalıma ya da kendi diğer sosyal kanallarıma gidip kafirlere şirin görünmek için Müslümanları satmam. Onları ispiyonlamam, onları gammazlamam. Kafirlere güzel görüneceğim diye kendi kardeşlerimi kimse ispiyonlamam kardeşlerim. Ve ben bilirim ki Müslim'de geçen bir sahih hadiste kim Allah'ın veli kullarına düşmanlık beslerse Allah o insana harp açmıştır. Ve ben bilirim ki en büyük veli kullar yeryüzünde insanlara hadis öğretenlerdir, sünneti öğretenlerdir, tevhid ehli olan Müslümanlardır. Ve ben bu dilimi tevhid ehli Müslüman kardeşlerime de dikkatli tutmaya çalışırım. Ve benim mezhebim kardeşim, ben Hanefi mezhebindenim. Ama benim mezhebim tabii körü körüne taassup üzerine bir tabi değil kardeşlerim. Ve ben bilirim ki İmam Malik'in dediği gibi Resulullah'tan başka her bir insanın sözü alınabilir, reddedilebilir. Eğer bir konuda İmam Şafi, İmam Malik, diğer mezhep imamları eğer sünnete daha yakınsa, eğer sünneti daha isabet etmişlerse o zaman da ben o mezhebin o görüşünü alırım kardeşlerim. Çünkü mezhep imamlarımız hayatları boyunca insanları kendilerine davet etmemişler. Dememişler benim sözüm mutlak doğrudur. Ve biz biliriz ki mutlak itaat Allah'a ve Resulü'dür kardeşlerim. Yani mezhep taassubu da asla bize olmaz kardeşlerim. Hanefi mezhebine göre amel ederiz ama bir ilimle, bir delille kardeşlerim. Ve sonra Resulullah'ın haber verdiği her bir şey şüphesiz iman ederim kardeşlerim. Bilirim ki kabir azabı haktır. Kabir azabını inkar etmek küfürdür. Sahih hadislerde geçiyor. Şefaatin hak olduğunu ben kabul ederim. Şefaat haktır. Kıyamet günü Allah peygamberlerine ve sevdiği kullarına şefaat izni verecektir. Ve şefaati de ben Allah'tan isterim. Dara düştüğüm zaman yetiş, şefaat işte birilerine talep etmem. Ve ben şefaat konusunda da kardeşlerim isterim ki ben kendimi yetiştireyim. İyi bir Müslüman olayım. Güzel kitabı, sünneti öğreneyim. Allah kıyamet günü bana şefaat izni versin. Yani ben birilerinin şefaati içinde birilerinin eteğine tutunmam kardeşlerim. Dünyada kendime bir şefaatçi aramam. Ben isterim ki iyi bir Müslüman olayım. Rabbim kıyamet günü bana bu izni versin kardeşlerim.
Evet ve sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği vecileyle kardeşlerim, bizim dinimiz insanları aldatmak üzere değildir. Ve ben insanlara dinimi anlattığım zaman Bakara 159, Bakara 174 ve Ali İmran 187. ayete göre anlatmaya çalışırım. O ayetlerde Rabbimiz buyuruyor ki Allah'ın indirdiği bu dini gizleyen, yani ben mana olarak diyorum, tamamını anlatmayacağım ders uzamasın diye. Allah'ın indirdiği bu dini gizleyenlere Allah lanet eder. Melekler lanet eder. Lanet eden herkes lanet eder. Onun için ben dinimi anlattığım zaman da Allah'ın razı olduğu şekilde anlatmaya çalışırım kardeşlerim. Birilerinin izin verdiği kadar değil, birilerinin razı olduğu kadar değil, Allah'ın istediği gibi anlatmaya çalışırım. Ve sonra kardeşim, insanlar topluma bana hocadır diye, bana güveniyorlar diye ben insanları dinle aldatmam kardeşlerim. Televizyonlara çıkıp kefen satmam. Televizyonlara çıkıp terlik satmam. Ya da en önemlisi ben kendi dinimi satmam, kendi imanımı satmam. Ve ben bilirim ki yeryüzünde benim geliş gayem Allah'a kulluk yapmaktır. Ve onun kullarını da Allah'a doğru bir şekilde davet etmektir kardeşlerim. Kısaca benim itikadım budur kardeşlerim. Ve ben son olarak şunu diyeyim. Şu an yaşayan, yani şu an günümüz alimlerinden de ben kendime örnek aldığım hocam Ali Küçük hocamdır. Uzun süredir, 10 yıldan fazladır. Onun derslerinden faydalanmaya çalıştım. Yani takip etmeye çalıştım. Hocam da Ali hocamdır elhamdülillah. Ama genel anlamda inşallah Selefi Salih'in anlayışı üzere bir din yaşamaya ve insanlara anlatmaya çalışırım kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu en güzel şekilde anlayanlardan ve yaşayanlardan bize eylesin. Amin. Velhamdülillah.